Ee, Murat bugün e, hasta, biliyorsunuz bir mide kanaması durumu var onun.
Midesi. Evet.
Bugün yine
Herkese merhaba arkadaşlar. Sana Değer programında Murat bugün hastaneye kaldırılmıştı ve yoğun bakıma alınan Murat adeta herkesi şoke ederken sağlık durumuyla ilgili yeni bir bilgiye ulaştık ve Murat yoğun bakıma kaldırıldı. Durumu gerçekten çok ağır ve Havvanur hemen ilk uçakla atladığı gibi hemen İstanbul'un yolunu tuttu ve Esef Bey de öyle ve Havvanur'un annesi Huriye Hanım gelemedi çünkü babası Kemal Bey de rahatsızdı ve evde ona bakmak zorundaydı ve Murat'ın şu anda hastanede kimsesi yok ve tek başına yaşam mücadelesi verirken adeta Songül Karlı Murat'a destek oldu ve hemen gitti, sağlık durumuyla ilgili raporları aldı ve Songül Karlı'nın yaptığı açıklamada Murat mide kanamasıyla sabaha karşı hastaneye kaldırıldı ve ambulansla giderken bir kez zaten kalbi durmuştu ve ikincisinde de hastanede bugün akşama doğru ikinci kez kalbi durdu ve zar zor Murat'a hayata dönmeyi başardı. Ama şu önümüzdeki saatler gerçekten çok kritik. Yani sabaha karşı inşallah bir şey olmazsa ölme riski gitgide azalacak arkadaşlar. Şu anda Murat gerçekten çok zor durumda ve Havvanur ise adeta gözyaşları içinde uçağa binmiş durumda ve canlı yayında da ağlamakla sürekli gözyaşlarını silmekle meşgul ve Havvanur bir kere daha anladı ki gerçekten Murat'ı çok seviyor ve Murat için her şeyi yapmaya hazır ve onunla barışmak istiyorum diye hastanenin yolunu tutmuştu ve Esef Bey de onun arkasından uçakla geldi ve kayınpederliğini gösterdi. Esef Bey adammış dedirtti. Çünkü bu kadar iyi kalpli bir kayınpedere sahip olduğu için Murat gerçekten çok şanslıydı. Çünkü Murat'ın gerçekten zaten sağlık sorunları bir haftadır devam ediyordu ve en sonunda kötü, kendini kötü hissederek belki de alkol aldığı için de olmuş olabilir. Çünkü Havvanur'a ve çocukları göremediği için gerçekten çok üzülüyordu ve bunu dert ediniyordu. Programda öyle durduğuna bakmayın, sürekli her şeyi içine atıyor ve programda güçlü durmak için elinden geleni yapsa da adeta artık vücudu dayanmamıştı ve bir yerden sonra artık Murat çökmüştü. İnşallah Murat iyileşir ve iyileştikten sonra da programa gelmeye devam eder. Ama Havvanur Murat'ın bu kez gönlünü alacak gibi, çünkü kendi kızını da getirdi ve kendi kızını Murat'a hastanede eline vermeyi düşünüyor. İnşallah Murat'a tabii bir şey olmazsa. Dualarımız şu anda Murat'a arkadaşlar. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin. Hoşça kalın.